Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerde devam ediyoruz. Uzun aradan sonra Minecraft'ta kaldığımız yerde devam ediyoruz. Yanımda görmüş olduğunuz üzere kuzenim Rabia Gülnaz Karataş var. Hoş geldin Rabia.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Rabia size kendisini tanıtsın. Ben de kay ben de ben de kaybolayım.
Evet, ben beşe gidiyorum. Ben beşe gidiyorum. Evet, Zahit abinin kuzeniyim. Ondan iki yaş küçüğüm. Bir de ablam var.
Rabia size kendini tanıttı. Ben de arada dinledim. Şimdi eee Minecraft oynayacağız. Rabia da yanımızda. Hadi oyna başlayalım. Şu kamerayı kapatmak zorundayız çünkü öyle oynayamıyoruz.
Kamera kapansın.
Kapattık. Evet, açılıyor Minecraft. Bir dakika oldu yani. Evet, dünyamızı açtık. Evet, sandığımız burada. Oo!
Creeper'ımız var.
Ka karşıda göründü.
Hemen şey yapsak iyi olur.
Evet, bunları alalım.
Ne yapıyorsun?
Creeper atacağım. Sandığı kıralım, alalım, ne var yok.
Creeper gelirse güzel biz alırız. Oh maşallah.
Oo, sese bak. Şurada Creeper patlamış bu arada. Çünkü burası böyle olmaz.
Aa!
Arkadaşlar. Nerede var? Mızrak gitti.
Mızrak gitti. Mızrak.
Arkadaşlar. Ha, burada. Şu koyunu vuracağım.
Öldürme ya.
Te attım.
Tabii tak atarsın.
Nerede? Ve köyün yanında canlanmışız. Hoşumuza gitti çünkü. Geber. Şunu bölündü.
Bu ev bizim olsun ama çok küçük.
Evet.
Yatağını alıp da kaçıralım. Yatağımız yok ya.
Eğerimiz vardı. Şu atlara takarız. Bu arada oyunumuzda e, şey yiyemiyoruz. Etimiz varmış. Yiyelim onu. Ekmek yiyemiyoruz. Dokunuyor bize. Dünyadan dünyamızdan çıkıyoruz nedense. Burada ne var? Eğer var bir tane.
Bu ev bizim olsun. Yatak alalım bir tane. Buraya yerleşelim.
Bu arada çok küçük ama.
O kadar da küçük değil ya.
Ama kendi evimizi kendimiz yapalım. <gasps> Hadi! Arkadaşlar gördünüz mü?
Gezgin tüccarı.
Teleportlandı. Teleportlandı gezgin tüccar. Hayır, ne olsun? Ne oluyor? Biri saldırıyor. Kim saldırıyor? Ne oluyor arkadaşlar?
Onlar ne? Uçuyorlar.
Arkadaşlar.
Zeynep var.
Vurdum. Nerede?
Mızrağın yok.
Mızrak oraya gitti.
Nereye?
Lan. Hı? Koyun ana. Koyun mızrağı yedi.
Buradaymış. Çok
Bir de mızrak olduğu için ince.
Ya.
Daha ileri gitti.
Oha! Affedersiniz, oradan nasıl sıyırdı? Oradan nasıl sıyırır? Gördünüz mü? Tam tepesine sen vuracağım. Nasıl ettim? Arkadaşlar gıcık oldum, vuracağım bunu.
Eline vursan daha kolay.
Ya. Tek atıyoruz. Şulamayı vuracağım. Daha demin bana ısırdı, bir şey yaptı. Tek attık. Selamünaleyküm, bu mızrak benim.
Öldürsene su gezgin Türkçe. Belki zümrüt olan çıkar.
Aa, tükürüyor lan.
Tükürüyor hatta. Tükürüyor da bunları maşallah duman.
Yaklaşma, öldürürüm. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Tükürmüyorlardı. Ölürsün öldürürüm.
Zarar verirsen tükürüyor galiba.
Sana saldırırsan tükürmüyorsun.
Eve girdi pislik.
Sen benden kaçamazsın.
Sandıkta ne varmış bakalım.
Oo, yemeyiz ama bizim ekmeğe karşı bir diyetimiz var.
Elma falan yeriz ama.
Şimdi biz kendi evimizi direkt seçelim.
Bu mu olsun bakalım bir.
Yani biz kendi evimizi kendimiz yapalım. Ne dersin?
Bilmiyorum.
Bakın benim favorim şu an ev olarak, bir dakika sudan bir çıkalım. Ya şu olacak.
Takas yapalım bakalım nereye takas yapalım.
Ya bu ev olacak. Öyle.
Güzelmiş bu.
Evet. Ya da şu, nerede o? Nerede o? Ha, şu ev olacak. Kapısına mızrak.
Bakalım bunun içine bir.
Buna bu. Ama mızrak kaldı.
Tamam.
Mızrak kaldı.
Hı.
Aldım.
İçine bir gir bakalım içine, ona göre karar verelim.
Ama baktık ya daha demin.
Ben görmedim.
Ben diyorum ki şu olsun.
Ben aynen bu olsun.
Evet, yeni evimiz bu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
İçine de girdim maşallah. Kapıyı kapatalım. Hı.
Yatağımızdan bir bombayı çekelim.
Ekmekleri
Ekmek
Ekmekleri şey yapalım, takas yapalım <laughs> yapıyorlarsa.
yapıyorlarsa yaparız. Çünkü bizim arkadaşlar oyuna başlar başlamaz bu arada elmas ve demirle altın verdi.
Şu ekmek.
O hoşumuza gitti. Değil mi?
Aynen.
Çünkü genelde vermezler.
Hileyi mi açtın ki acaba? Elmaları birleştirsene.
Hayır canım. Arkadaşlar sakın öyle bir favori bir şey yapmayın. Ben asla hileleri açıp öyle mal alıp kapatacak bir insan değilim.
Ne yapacak değilsin?
Öyle hileye girip hile yapacak insan değilim.
Hı hı.
Arkadaşlar bunun efektleri de geldiğine göre şu eşyaları hızlıca koyalım. Yemek dursun. Tamam. Haritamız var üstümüze. Aha. Evet, haritada köy görünüyor mu ama?
Bak şuradayız biz.
Görünmüyor. Haritanın sonundayız.
Hmm, evimize biri girer falan. Evimize biri girmiyorsun.
Biz şimdi köye yerleştik. Peki ne yapacağız?
Evimize köylüler girerse gezgin tüccara eve giriyor.
Peki ne yapacağız? Biliyorum ha. Biraz köyü gezelim.
Takas yapalım. Ne, neyle takas yapıyorlar ona bakalım.
Ama hı, evet köyleri tanıyalım. Köycü Hasan abi mesela.
Hasan abim olsun köylü.
Ben bunun adına Hasan diyeceğim. Hasan abi.
Vurmasana.
Hasan abi çekil. Tek atarım. Ha tek atacağım sandım ha ölmedi. Hasan abi kaçıyor. Hasan abinin hayvanlarını öldüreyim.
Elindeki şey.
Hasan domuz haramdır yemeyin. Biz bu oyunda Müslüman olduğumuz için elhamdülillah. Hasan abi niye kaçıyor? Parasına bakacağım Hasan abi. Hasan abi. Ama Hasan abi uyuyor. Horluyor abi de.
Köylüyü uyandır.
Uyan lan. Hasan abi seninle takas yapmak istiyorum. Hmm, zümrüt yapıyorlarmış.
Hmm.
Ana be. <gasps> Hasan abi. Hasan abi uyudu. Hasan abi kalk.
Oh. Sen <laughs> üstüne uyudu.
Ana!
Ayakta uyudu. <laughs>
Arkadaşlar ayakta uyudu. Hasan abi de kaçtı gitti.
Bizim evimize gitti galiba o da.
Zombi var mı lan erkeksiniz? Erkeksiniz gelin. Ama
<laughs> Sana gelecek.
şunun içine atalım da. Çatıya gitti lan.
Nasıl olacak şimdi?
Arkadaşlar kaldı o. Biz onu nasıl alacağız biliyor musunuz? Nasıl alacağız?
<laughs> Ben nereden bileyim, atmayaydın.
Toprakla. Toprakla kalak. Bu arada hatalarımız ya da öksürük seslerimiz olursa kusura bakmayın. Nerede lan?
Ben nereden bileyim la?
Ana. Arkadaşlar git yok.
Hmm.
Yok mu oldu?
Artık kendine bir kılıç yaparsın.
Arkadaşlar? Arkadaşlar şaka maka yok. Arkadaşlar nerede? Mızrağım nerede? İçine mi düştü o sert atıp da? Çok sert atıp acaba tavana mı geldi? Şimdi şuraya kazalım ve çıkak geri tekrardan. Nereye koyduk lan biz onu? Oha buraya nasıl koyduk?
Çatıya iyi bakalım. Almışız arkadaşlar. Almışız, haberimiz yok. Almışız, bir saattir arıyoruz. Arkaya bakar mısınız? Hop.
Müsait olmadı yani.
Yani bir iki dakika oldu.
Abartmayalım.
Şuradan şu haramı vurayım. Domuz haramdır sakın. Nasıl vuramam? Onu kendim öldüreceğim. Karabaş için. Mızrak.
Aldın.
Bu arada bizim eğrimiz vardı.
Hı.
Şu Karabaş. Ben bu atlardan birini evcilleştireceğim. Adım da Karabaş. Biz bu arada evimize yerleşelim.
Evet. Bu değil mi bizim ev? Olmuş mu?
Ya yerleşmişsiniz zaten. Eğer nerede? Eğerimiz, eğerimiz burada. Karabaş'a takalım onu.
Hangisi daha kırarsan alalım.
Bizim benim bir atım vardı.
Evet.
Eskiden oynadığım bir Minecraft'ta. Öldü arkadaşlar o. Abi biliyor. Karabaşım öldü. Onlar da Karabaş'tı.
Hı hı, onun için.
Ona mezar bile yapmıştım ben. Abi biliyor.
Bu diğerini alsaydım ya.
Bunu aldım. Aa evet, benim oldu. Ha, evet, kalpler çıktığından belli.
Sevdi seni.
Evet, özgür olsan Karabaş. Karabaş.
Eğer nasıl yapılıyor?
Eğer nasıl yapılıyor arkadaşlar, yorumlara yazın. Biliyorsanız yazın. Bizim valla sandığımızdan çıktı. Ne yapılıyor diye biliyorum ama kaç lirada?
İpin yok mu ya bunu bağlayacak?
Yok, şuraya atarım ben bunu. Ben bunu elmas yaparım.
Eğerini al da.
What the? What the? What the? O çatı. Oha! Arkadaşlar şuraya atlamaya geleceğim. Sen adın Karabaş bundan sonra.
Diğeri daha graydı.
Olsun, şaşır değiştireceğiz. Ama ölüyor. Şimdi şuraya atlayalım. Tamam.
Eğeri de al bari.
Eğerim
Biri binmeye kalkarsa senin şeyinle binecek.
öldürürüz. Yani böyle.
Bu ev bizim olsa diye bir girsene bir eve.
Hadi öldürürüz. Kedi.
Bir eve girsene. Bu ev nasılmış?
Böyle de olabilir aslında evimiz de bu biraz küçük geldi gözüme. Neyse.
Şey de vardı, onu da bari alalım. Kazma vardı. Yağmur yağıyor.
Allah yardım eve geçelim.
Fırtına olsaydı da şu an yatıverseydi.
Bu arada arkadaşlar siz bana şimdi sorursunuz. Niye uzun süredir video çekmiyorsun diye. Benim kolum, kolum kırıldı arkadaşlar.
Kolu kırık.
Kolum kırıldı, ondan video çekemedim. Bir aksaklık çıktı. Bir de bir de şöyle bir olayımız var.
Okul.
Ee, şey Ne diyeyim söyleyemiyorum, dilim sürüştü. Hmm. Gök gürüldü. Arkadaşlar
Yatabiliriz.
Arkadaşlar ee, bildiğiniz üzere okullar açıldı. Okullar açıldı. Şu an bir haftalık tatilin altıncı gün herhalde bugün, değil mi? altıncı gün herhalde, bilmiyorum. altıncı gündeyiz. Neyse, videoyu burada bitirelim. Şimdilik bay bay.